Feyyza, Hilmi'nin marketin oraya gel. Burada bir tane kamyon var, onu çalacağız abisi.
He? Niye?
Ya niyesi var mı abisi? Ben sana işimiz var gel diyorum ya. Acil diyorum. Allah Allah. Korkacak bir şey yok, tehlikeli bir şey yok. Rahat ol.
Tamam tamam.
Evet. Arkadaş keşke Guinness'e falan haber salaydık ya. Adam dünyanın en uzun molasını veriyor herhalde ya.
Ya müdürü amiri falan yok mu lan bunun?
Ya işte gördün mü Metin'ciğim? Beyaz yaka, mavi yakanın ensesinde. Patrondan çok patroncu bu.
Metin. Oh.
Oh yavrum ne oldu?
Sen mi çağırdın?
Ay, damlayı kullanmamışsın. Ya şu damlanın son kullanma tarihi geçmişti Metin. Nerede damla?
Eda adamla şeydi, e, dükkanda. Sen niye buraya kadar?
Gel lan buraya. Abisi, Feyyza bizim bacımız, aileden. Yalnız Eda öyle değil. Artık resmi olarak benim baldızım da değil. Ben diyorum ki herifin üstüne Eda'yı salalım gitsin.
Akbaş mı lan bu, neyi salıyorsun? Allah Allah. Saçmalama abi. İhtimal dahilinde değil.
Feyyza, abisi çok zamanımız kalmadı. Sen şimdi geç adamcağızı oyala, biz de abinle beraber kamyonu alalım, tüyelim.
Ya sizin ailenin genel geçer toplum kurallarıyla ne alıp veremediği var? Siz bir adaya gidip kendi ülkenizi mi kursanız ha?
Hacı abi.
Ex-baldız. Kamyon zaten Hilmi'nin, iadeli taahhüt alıyoruz. Bir saat sonra getirip geri bırakacağız yani. Bir, bir... Ya sen ne yap biliyor musun? Sen şu köşeye geç bizi bekle. Biz giderken dükkandan senin damlayı alıp getirip veririz. Nedir yani? Altı üstü yirmi lira lan. yirmi liralık damlanın hesabını yapıyor bana ya. Bunun ablası da böyle goveldi ya. Ondan sonra Ali aldatıyor. Ne yapsın Ali, topu mu tutsun? Ali topu tut bu mu yani? Hadi abisi. Sen şimdi geç. Bir şey olursa biz buradayız, bekliyoruz.
Niye öyle dedin ki şimdi? Bir şey olacakmış gibi konuştun. Abi bak ben şimdi işkillendim he.
Hadi kız.
Tamam ya. <laughs> Merhaba. Profil fotoğrafımı çekmek istiyorum da. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Lan adam sövmese şimdi ben söveceğim. Bu nasıl bir yalan? Bu ne lan?
Tamam ver çekil.
Sevmedi, sevmedi.
Şimdi şöyle geçin. Birazcık daha böyle gelin. Şu tarafını. Şimdi şu hızı yakalamanızı istiyorum.
Yakalayamıyorum.
üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz.
Boğdun arabayı, boğdun.
Oğlum motoru boğma oğlum.
Ben günde üç otuz paraya çalışıyorum. Gün içinde yediğim fırçanın haddi hesabı yok. Üç kuruş para için patronun arabasının peşinden koşar mıyım sence? İtle uğursuzla uğraşır mıyım? Al arabayı ikiye etmeyelim de vurduralım.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Sağlı gel, sağlı gel. Sağlı gel. Sollu git, sollu git. Hadi. Eda bizim minik işimiz var. Senin damlayı döndüğümüz zaman vereceğiz. Yalnız acil, hadi çabuk.
Ne işi be?
Ya dünyayı daha güzel bir yer haline getireceğiz de. E Feyza'nın araba.
Lan başlatma arabasından. E, kamyonu bırakmaya geldiğimiz zaman alırız. Nedir yani? Tak üçe tak, üçe tak, üçe tak, tak üçe. Kızlar sakın diyorum bak, biz inin demeden inmek yok.
Tamam abi.
Allah Allah. Nerede lan bu adam?
Allah Allah. Nereden bileyim oğlum, aradığınız Yiğit'e şu an ulaşılamıyor diyor. Vallahi ben de anlamadım.
O zaman biz bunları alıp gidelim abi.
Adamı beklese miydik ki adam gelmeden bir şey yapmasak mı acaba Metin? Ya adam yokken bir şey yapmasaydık ama neyse hadi.
Eda, Feyyza yavrum yardım edin.
Ahmet!
Çabuk.
Allah müstahakınızı vermesin ya.
Al yavrum oradan kaldır. Evet.
Alın bunu, alın bunu.
Eda, Feyyza. Eda.
Ay canım.
Kaldır. Dökme lan şunu. Dur. Aç kapağı. Aç kapağı. Kaldır bunu. Kaldır bunu.
Ha? Polis arabası mı lan o?
Sıkıntı yok ya. Suni gübre deriz geçeriz. Bana bırakın, panik yok.
Ya siz niye panik oldunuz ki şimdi? Varillerde bir şey mi var?
Neydi lan o? Ha, dinamit.
Dinamit mi?
Lan oğlum şunu bir doğru söyle, kızlarını meraklandırdın ya. Dinamit değil ya, datorit. Bor minerali, bor madeni yani. Önemli bir şey değil. Yanaş, yanaş, yanaş.
Onu nasıl becerdim lan?
İhbar var, arama yapacağız. Açın kasayı.
Hadi ya. Şu kimliği bir göreyim aslanım. Memur bey, arabada Detroit denen denene var var. Ya kim ihbar etti bizi? Kim ele vermiş olabilir abi? <laughs>
Metin. E, amirim ben size vagonu göstereyim, açayım. Açıyorum. Mal, mal.
Demek beyaz ha? Salak mısın lan? Ne bu?
Suni gübre amirim.
Diğerlerini de aç.
Tabii. Korkacak bir şey yok. Bunlar şey bunlar ya, dinamit ya.
Geri çekil.
Lan! Amirim, amirim. Silah görünce ben panik oluyorum. İndirin onu lütfen. Burada şey var ya, dimit bu. Doktrin bu. Dinamit değil, dinamit benim kardeşimin yüzünden ağzıma takıldı. Din Lan Metin Allah seni. Bu ne lan? Bu ne böyle kim oldu lan? Kapat üstünü.
Neden gözaltına alındınız?
Ha? Ne bileyim.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İftira atıyorlar, biz yapmadık. Hamiyet teyze, Tahsin amca dükkandaki damla göz içindeyiz. Sakın kullanmasın kimse.
Göz için değil, senin içindi kız.
Ya arkadaşım arka taraf üç kişilik. Niye sıkıştırıyorsunuz bizi? Çık.
Allah sen yardım et ya Rabbi.
Ayağım gitti.
Operasyon tamamlandı Enver Bey. Dediğiniz gibi mineralde cesetleri de bulduk.
Abi ben Hakkı. Namı diğer telefon Hakkı. Adım buralarda iyi bilinir. Duymuşsunuzdur belki.
Duyduk duyduk. Tabii ki duyduk da daha çok filmlerden yani.
Abi her türlü akıllı, akılsız telefon, tablet ve bunun gibi ihtiyacınızda.
Tamam kardeşim, tamam.
Ben burada olamam ya. Ben burada olamam.
Metin, bak kızlar korkmaya başladılar abisi. Senin ağzın güzel laf yapıyor. İstersen şunlara bir iki tane güzel laf et.
Kızlar koyuvermeyin kendinizi. En güçlü olmamız gereken zaman. Lütfen.
Ya nereye güçlü olalım ya? Tıkılıp kalmışız Nezayra Tayne'ye ne?
Konuşamıyorsun daha Govel. Güzel şeyler düşünün. Atın kötü düşünceleri kafanızdan. Kapatın gözlerinizi bakayım. Kapatın.
Kapat abiyi dinle.
Hadi kapatın gözlerinizi. En güzel günlerinizi düşünün mesela. Hmm, mesela lisedeyiz. Beden eğitimi dersi başlayacak birazdan. Bir haftadır bu anı bekliyoruz. Sınıfta aşofmanlarımızı giyiyoruz. İçimizde çok tatlı bir sevinç, kıpır kıpırız. O sırada kapı açılıyor. İçeri biri giriyor. O da kim lan? Yeni edebiyat hocası. Aman. <laughs> Sınıfları karıştırmış herhalde. İçim yanıyor Metin diyor. Ben de hocam geliyorum hemen diyorum.
As. Oğlum ne diyorsun lan sen?
İşte kızların şeyini alıyorum abi. Gerginliğini.
Senin yerine... Birisi geliyor, birisi geliyor. Kızlar.
Sen dışarıda bekle. Bir yere kaçma, kırarım kemiğini.
Memur Bey, vallahi bizim bir suçumuz yok.
Memur bey değil, başkomiser. Dediklerimi yaparsanız buradan çıkarsınız. İçeride hiçbir suçunuz olmadığını anlatacaksınız. Kamyonunuzdaki varillerde çimento vardı. Giderken bir kaza gördünüz, yardım etmek için kamyondan indiniz. Yol boyunca duraksadığınız tek yer orası. Kaza esnasında kamyonetinizin etrafında bir adam dikkatinizi çekti. Uzun boylu, kır saçlı, renkli gözlü bir adam. Varilleri onun değiştirdiğinden şüpheleniyorsunuz. Bu kadar. Hepiniz aynı hikayeyi anlatırsanız salınırsınız. Anlaşıldı mı?
Vallahi anlaşılmadı. Ee, yani benim birkaç tane sorum olacak. Siz kimsiniz? Niye bize böyle yardım ediyorsunuz? Sizi kim gönderdi? Size niye güvenelim?
Bana güvenmekten başka çareniz var mı?
Yok.
Heh.
O zaman çok önemli bir şey soracağım sana. Ama doğru cevap vereceksin. Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini.
Beyninin vakumunu, bahçesinin zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek kondiklesinler mi?
Kondiklesinler!
Ben bu adama güveniyorum arkadaş bak. Söylediklerini ezberleyin. Doğru söylüyor adam. Bravo. Ayakkabının bağcıklarını alalım mı komutan, başkomiserim?
Allah ne olduğunu henüz anlayamadım abisi ama bize çok büyük bir oyun oynanıyor yani.
Ali! Metin!
Hilmi!
Hilmi abi!
Yine mi siz lan? Yine mi siz? Siz varsınız değil mi bu işin içinde? Biliyordum vallahi da billahi da biliyordum. Anam tamam. Geçti. Sakin. Tamam.
Ya, ya Hilmi vallahi billahi bizim bir günahımız yok ya.
O İngiliz anahtarı var ya. O İngiliz anahtarı...
Ay.
Bekleyin lan. Bekleyin. Hilmi abiniz geliyor. O şey var ya Boğaz Köprüsü. Boğaz Köprüsü'nü... Yamış. Çok az kaldı. O üçüncü köprü var ya. O üçüncü köprünün inşaatının bitmesini beklemeyeceğim. İnşaatını böyle göreceksiniz. O alet çantasındaki bütün eşyaların hepsini böyle çıkaracağım size. Çok az kaldı. Hilmi abiniz hepsini halledecek. O icadınızın hepsini sizin böyle sokacağım çıkaracağım, sokacağım çıkaracağım.
Ya bizim sana ne gibi bir yamuğumuz olabilir ya?
O yamuğun kralını ben sizi kapı kapı dolaştırıp bana da büyük Hilmi demesinler.
Hilmi abi kendimizi ifade etmemize bir izin versen bu çirkin laflara gerek kalmayacak ha bak. Hacılar.
Asıl ben sizin yüzünüzdeki ifadeyi... Ee, ötmedi bu. Neyse. Bayağı bir ferahladım. Hilmi ferahladı. Gidebiliriz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar. Malım, mülküm benim bu ya. Bu iş daha bitmedi. Ali, Metin, görüşeceğiz.
Hilmi'nin ayakkabısı bu. Abla, çok merak ettim.
Şükriye'yi de bir tek karakola kadar getirtmemiştik. Onu da başardık Allah'a şükür.
Abi, ex yengem bizim için avukat mı tutmuş?
Tuttuğum gibi de getirdim.
Sizi boşayan kardeşini getirmiş abi. Bizim yuva yakan avukatlarla işimiz yok.
Ben de anlatmaya çalıştım ama ablam anlamadı. Ben boşanma avukatıyım. Öyle ceza davalarına bakmıyorum. Ama anlatamıyorum ki.
Yahu boşanma da bir nevi cezalandırma değil mi? Ben Ali'den boşanarak onu cezalandırmış olmuyor muyum?
<laughs> Güzel laf soktu karı. Pardon.
Neyse, görüyorum ki salıverilmişsiniz zaten. Hazır sizi yakalamışken şu tebligatı bir vereyim de. Aç elini aç.
Heh, hazır ben de seni yakalamışken şu geçen davadan kalan teminat borcumu bir salıvereyim. Kemerinen döveceğim.
Abi, abisi.
Lan burada nafaka olarak aylık bin beş yüz lira yazıyor.
Ne? bin beş yüz lira mı? Abi bin beş yüz lira ne? Gözünü seveyim. Ben sana bin lira vereyim. Siz geri evlenin lan. Böyle adalet mi olur? Yazık günah be.
Her şeyini görmezden gelirim Ali ama kardeşimi işlerine bulaştırmayacaktın. İlk defa intikam almak istedim senden. Düşündüm Ali, düşündüm. Ali'nin canını en çok ne yakar diye düşündüm, bunu buldum.
Tamam Şükriye tamam. Ödeyeceğim bu parayı. Sen beni var ya hiç tanıyamamışsın. Ben kimseye Ali Özdemir'e eski karısının nafakasını veremiyormuş dedirtmem.
Abicim, yalnız burada ayda bin beş yüz lira diyor. Senin yanında var mı o kadar para?
Ama Ali Özdemir eski karısının nafakasının tamamını veremiyormuş dedirtirim. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapalım. bin dört yüz yetmiş benim borcum olsun. Bu ay biraz sıkışığız. otuz lira versem kabul mü?
İyi olur, ver ver. Akmasa da damlar.
Aldı ya lan. Eve kadar taban var.
Hayatta olmaz. Tam parayı günü gününe vereceksin. Yoksa haciz işlemini başlatırım Ali Bey.
Ali Bey ne lan?
Köfteci köfteci Gültepe'de.
Hadi gidelim ablacığım.
Ya biz ne güzel saygı sevgi çerçevesi içerisinde boşanmıştık. Ne gerek vardı bunlara ya? Haciz nedir Şükrü?
Hadi hemen eve gitmemiz lazım yoksa vallahi başlayacak bizimkiler.
Kızım o dizi biteli kaç sene oldu? Mal mısın sen ya? Hadi yürü.
Govel ya govel.
Babam telefonlarına kadar dinliyordur. Dikkat çekmeden bir görüşme ayarlamamız lazım.
Son olaylardan sonra sizinle konuşmak isteyecekler mi efendim?
İsteyecekler. En azından hesap sormak isteyecekler. Ama önce biraz dikkat dağıtalım.
Vurdu ya lan.
Bildiğin vurdu geri zekalı. Gidip baksak mı abi?
Ya zaten başımıza o kadar şey geldi. Annemle babam merak etmiştir. Hadi eve gidelim. Hadi.
Bence mantıklı olan neyse onu yapalım abi.
Bence de.
Allah! Birader bir şey var mı? Önemli bir şey var mı?
Geçmiş olsun. Ne yaptınız ya?
Ne oldu lan? En az dört bin lira hasar var. Ön takım tamamen pert olmuş. Vay ulan. Araba arabayı vurduğunda pat diye ses çıkar. Bundan pert diye ses çıktı abi.
Sekizde sekiz kusurlusun, haberin olsun. Bak bunlarla şahit, ben de şahidim.
Tam Yiğit Bey'in planladığı gibi oldu. Sen etrafa göz kulak ol.
Lan aranızda fısıldaşmayın lan, rahat olun. Ben şimdi polisi arıyorum. Hiç merak etmeyin. Alo memur bey, polis mi? Hah, bir kaza raporu verecektim memur bey. Hı-hı. Evet Metin ben. Abi artık polis sesimizden tanır oldu. Biz ne hale geldik ya?
Ya birader kapat şu telefonu. Arama polis falan. Kapat bir dakika.
Kaskı bozulmasın diye değil mi abisi? Vallahi bence de hiç gerek yok. Çıkma mıkma bir türlü hallolur ya. Yenge yok bir şey yenge, sen içeri gir. Kardeş sen bir gel hele. Gel. Alkol var mı lan?
Anlamadım.
Sarhoş musun diyor oğlum. Eğer sarhoşsan söyle, polis gelmeden başka birini geçirelim arabaya. Çaktın.
Tabii oğlum yazık günah lan. Adamcağız geldi sana vurdu pert diye. Enayi misin oğlum sen boş yere para diyorsun. Mal mısın, zengin misin lan?
Ya birader. Ben aslında size başka bir şey söyleyecektim ya.
Allah senin cezanı vermesin. Yoksa ehliyetin mi yok lan?
Alkolden mi kaptırdın lan ehliyeti?
Ya ne alkolü ya? Ne alkolü birader? Sabahtan beri tutturdunuz alkol alkol. Yok alkol malkol.
Beni Yiğit Bey gönderdi. Kendisi sizinle görüşmek istiyor. Aha bu da bir düzenek.
Kim gönderdi?
Yiğit Bey.
Ya abi Allah'ını seversen şuradan gitmeyelim ya. Bak daha tutanak mutanak tutulmadı. Belki tutanak tutarlarken kavga mavga çıkar. İzleriz.
Bizi görmek istiyor ha. Ben niye gidiyormuşum oğlum? O gelsin benim ayağıma. Polis seni görürse kesin gözaltına alır. Ben bunu kaçıramam. Burada bekleyeceğim gıcıklığına.
Ne koyayım ya, böyle bir şey yok.
Bekliyoruz.
Öyle bir şey var mı ya? Bu ne abi ya? Gelecek eşek gibi cevap verecek. O cesetler ne ya? Benim bacım yanımda. Sen niye beni bu durumlara sokuyorsun kardeşim? Ayıp.
Ben onu yapacağımı biliyorum abisi. Sen biraz sakin ol. Ben onun eline vereyim bir er patentini de. Kriko niyetine kullansın sanayide. Ne ayak lan bu? Ha? Atolit bulacağım diye bizi oyaladı. Başımıza gelmeyen kalmadı. Aha da geliyor. Gel bakalım Yiğit Efendi. Ben sana birazdan...
Yiğit Bey hoş geldiniz. Gelin de şöyle bir konuşalım.
Nereden çıktı? Ha? Nereden çıktı o cesetler? Nereden çıktı?
Anlamadım efendim.
Siz ne işlere bulaştınız beyler ya? Cesetler, karakollar filan. Datolitleri alabildiniz mi bari?
Yok alamadık.
Anlamıyorum ya. Neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Ben ne kadar uğraştım o kimyasallar için biliyor musunuz siz?
Biliyorum efendim, bilmez miyim? Biz ister miyiz kimyasalları kaptırmaya ama bizim elimizde olan bir şey yok yani. Biz de müştekiyiz.
Bilmediğimiz bir şeyler oluyor. Birileri bizimle çok kötü uğraşıyor beyler. Yani ben kendi hayatımdan endişe etmeye başladım artık. Korkmaya başladım. Ayıp değil ya bu. Belki de sizden biraz uzak durmam lazım.
Asma yap. Yiğit bana bak. Senin bize yapmış olduğun kıya şu ana kadar hiç kimse yapmadı. Yanlış mıyım Metin Özdemir? Bize iyilik yapan insana bizden kötülük gelmez aslanım. Bundan sonra sen bizim dostumuzsun. Ona göre davran. Az bir cesaret var kendine gel.
En güzeli ortadan kaybolmak. Bak siz de durmayın. Vallahi uzaklaşın. Bu adamlar her kimse çok tehlikeliler.
Ya biz başımızın çaresine bakarız. Sen bizi düşünme de. Sen ne yapacaksın? Ne yapmak istiyorsun? Ya bak dayımgillerin garsoniyer olarak kullandığı gecekondu var bir tane bizim köyde. Ona mı gitsen sen? Orada mı kalsan ha?
Bakacağım artık. Teklifin için de çok sağ ol. Hadi görüşürüz.
Ha, hadi.
Kendinize iyi bakın. Uzaklaşın buradan.
Param var mı lan? Otobüs kartı vereyim mi?
Bir şekilde hallederim ben. Çok sağ ol.
O zaman sen şu zopayı al, lazım olur.
Sopayı al, şunu da al bakayım yanına sen.
Sağ ol.
Adamcağızın cebine koy lan, utandırma.
Hadi.
Helal et. Bir şekilde haberleşelim.
Helal olsun, hadi.
Teklifini düşüneceğim.
Bu da gariban ya. Fukara nasıl korkmuş ha? Bize de hep helal süt emmişleri denk geliyor. Hep mi garibanlar kaybedecek be? Hep mi? Sen niye girmedin kız eve?
He, önden ben gireyim de bütün tepkiyi absorbe edeyim. Yok öyle ya ama.
Portakalı soydum, başucuma koydum, gerisini sen getir. Evet seviye biraz düştü ama sen anlamışsındır abisi. Hadi. Ne oluyor lan?
Ya bu Ali bana çekmiş biliyor musun? Tipine bak. Bunda kendi gençliğimi görüyorum.
En çok hangimizi seviyorsun? Aslan babam.
Vallahi eskiden üçünüzden de nefret ediyordum. Aa, o Feyyza'ya biraz ısınmıştım.
Ne oluyor lan burada?
Üçünüz de aynısınız çocuğum. Hiç evlat ayırt edilir mi?
Tabii canım. Üçünüzün de tipini görünce kusmam geliyordu.
Oğlum o gömlek benim, ne oluyor lan?
Anne!
Ne var?
Ne oluyor burada be?
Feyyza sen sağcı mısın solcu musun?
Yavrum siz iki gündür neredesiniz? Yüreğime mi indireceksiniz benim?
Ya anneciğim sen şimdi bunu boş ver. Bahçede ne yapıyorsunuz? Fantazi mi yapıyorsunuz?
Siz gelmeyince baban iyice pimpiriklendi. Ben de ne yapayım? Sakinleşsin diye biraz sinir ilacı verdim. Baktım hoşuna gitti. Dayadım ilacı, dayadım ilacı. Ee? Bunun kafa iyice gidince ben de yan mahalledeki pansiyondan iki erkek bir kız öğrenci kiraladım. Figürandan ucuz. Günlüğü yirmi lira. Şimdi takılıyor onlarla.
Sen bana küfür mü ettin lan? Sen benim anama mı sövdün? Sen küfür mü ettin lan bana?
Yok baba, tövbe tövbe küfür etmedim.
Ne yapıyorsun? Anneciğim sen istersen biraz daha ilaç ver. Galiba ayılıyor.
Ona itelediğim ilaçlarla benim. Ona itelediğim ilaçlarla benim Afrika kıtası ihya olur. Kalp krizi geçirecek neredeyse.
E ne olacak yani?
Bir şey olmayacak. Şimdi ben sahte çocukları atacağım. Sizi güzel güzel onları yerine oturtacağım.
Ay anne, saçma sapan şeyleri son derece normalmiş gibi söylemene o kadar gıpta ediyorum ki.
Bir şey yok bunda. Heyecanlanmayın çocuklar. Hadi ben gideyim, çağıracağım sizi.
Çok normal, çok normal. Yaşamış olduğumuz olay çok normal ya.
Önce onlar gelecek, durun.
Oo, kedicik gelmiş, kedicik gelmiş. Kedim benim. Ya ben bu kadına aşığım ya. Hamiyetim benim. Romeo ile Hamlet gibi olacağız aşkım benim.
Tahsin çocukların yanında ayıp oluyor.
Yok yok, bizden rahatsız olmayın anneciğim. Takılın siz.
Öpüşün, oynaşın falan benim hoşuma bile gidiyor.
Bana bak, siz iyice havaya girdiniz. Hadi bakayım odanıza, siz çok konuştunuz. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Hadi gidince çaldırın, tamam mı?
Tahsin kapat gözlerini, sana bir sürprizim var.
Kapattım. Bak hiç görmüyorum. Oldu mu?
Tahsin açabilirsin gözlerini.
Bunlar kim ya? Kimsiniz lan siz?
Çocuklarımız Tahsin. Feyyza, Metin, Ali.
Olur mu hanımefendi lütfen, ne münasebet. Komedi dans üçlüsü Erol Köse ben.
Ha doğru ya. Ya benim keyfim yerindeydi. Bunları görünce niye moralim bozuldu benim ya?
Baba!
Gitti, gitti. Tahsin.
Baba. Oğlum tut.
Baba!
Baba nereye gidiyorsun? Hey gidi koca Çınar Tahsin. Feyyza gerizekalı mısın abi? Masanın altına gidiyor adam. Tutun, kaç yaşında adam. Abi tut şunu.
Anne tut.
Seyirciler hazır mıyız?
Eureka!